Şimdi tavana kadar zıplayacağım. Be. Emir sen atlayamazsın, dur. Önce beni izle. İstediğim gibi olmadı. Yüksekten hoplamalıyım. İki kişi. Buraya yeterli değil. Emir gel buraya, beni izle. Aferin, abinin sözünü dinledi. 1, 2, 3. Bu atlama. İşi hiç mantıklı değil. Bu atlama biraz tehlikeli, gel takla atalım. Emir sıra sende. Teyzem yardım etsin. Ben takla atamazsın. Teyze, teyze.
Ne oldu Efe?
Emir takla atmak istiyor bizimle.
Tamam, gelip yardım ederim. Atalım, gel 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 gel. Hoppa. Hadi sen de gel bakalım. Aferin sana. Hadi ne yapıyoruz? Eğiliyoruz. Gel bakalım. Hadi eğil bakalım. Yapacağız. 1, 2, 3. Hoppa. Alkış.
Böyle bebek için canım ben de yaparım. Emir bir de böyle at bakalım.
1, 2, 3. Hoppa. <laughs>
Oğlum sen daha bebeksin, beceremiyorsun.